Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Endemik yayınlarının 15'li TYT, AYT geometri denemelerinin çözümlerinden 5. denemeyi, 5. TYT denememizi sizler için çözeceğim. Hemen başlayalım. Şimdi demiş ki şekilde verilen ABCD dikdörtgeni şeklindeki bir zemine kare şeklinde özdeş fayanslar döşenecektir. AD kenarına 6, AB kenarına AH kısmına 3 fayans yerleştirilebiliyor. Tamam, 90 derece vermiş. Bu zemine toplam kaç fayans yerleştirilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Birim burada kaç tane karemiz var? 3 tane. Birim kare olarak bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Bu yüksekliğimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki yüksekliğimiz 6 mı? Tamam. Hocam bu diklikten diktir değil mi? Öklit. Yani burası 90 derece olduğunu bildiğimiz için diklikten dik öklit. Peki 6'nın karesi 36. 3 ile neyin çarpımı 36 yapar? Tabii ki de 12. Şurası zaten 6 idi. Benden istenilen bu zemine toplam kaç tane fayans yerleştirilebilir? Birim kareler olduğu için arkadaşlar direkt sadece 6 çarpı 15 dememiz yeterlidir. 6 çarpı 15'ten de zaten kaç tane yerleştirilebilir? 90 tane yerleştirilebilir. Cevabımız bu soru için A şıkkı. Tamam mı? Birim kare olduğu için bölü 1 dememize gerek yoktu. Ondan dolayı direkt cevabımızı bu şekilde basit olarak bulduk. İkinci sorumuza geldik. Tamam, şöyle bakalım. Yer düzlemine şekil 1'deki gibi paralel olan AB çubuğu K noktası etrafında saatin tersi yönünde 30 derece döndürüyor. Döndürelim 30 derece arkadaşlar şöyle. 30, burası 60 derece. Tamam. Hatta şurası artık 60. Tamam, devam edelim. Sonra AK 6 vermiş, BK 8. Bizden istenilen şekil 2'deki A noktasının yer düzlemine uzaklığının, yani şuranın şuraya oranı benden isteniyor. Güzel. Hemen arkadaşlar şöyle tatlı dikmeler indirelim. Şuradan dikmelerimizi şöyle indirelim. Burası kaç? 90. Burası kaç? 30. Burası 90. Burası 60. Hemen yazalım hocam. 90'ın gördü 6 ise 30'un gördü 3. Şuraya kaç kaldı? 1. Al sana burası 1. Al sana burası 1. Devam edelim. Büyükte bakalım. 90'ın gördüğü 14 ise 30'un gördüğü 7. Demek ki burası kaç oldu? 8. Benden istenilen ne? Demişti ki A noktasının yani 1'in kaça oranı? 8'e oranı. Cevabımız E şıkkı basit olarak bulundu. Tamam arkadaşlar. Geldik 3. sorumuza. Birim kareli zeminde A noktasında bulunan bir karınca dikdörtgen prizma şeklindeki yüksekliği 2 birim olan, yani şuradaki yüksek, tamam devam edelim. Şurası 2.
2. Tamam, şunları şöyle yazalım. Evet. Demiş ki içi boş engeli aşarak B noktasına ulaşacaktır. Karınca düz bir şekilde ilerlerse mavi çizgiler boyunca engel etrafında dolaşırsa kırmızı çizgiler boyunca en kısa şekilde B'ye ulaşabiliyor. Buna göre mavi çizginin uzunluğu kırmızı çizginin uzunluğundan kaç birim fazladır? Güzel. Arkadaşlar birimleri şöyle bir sayalım. Bakın beraber. Şimdi bu mavi karınca karınca maviden şöyle bakın 1, 2, 3, 4 şuraya kadar geldiği için 4. Buradan 4 geldi. Artı. Şunun yüksekliği kaçtı hocam? 2 artı. Şurası 1 birim olduğu için 1 artı. Şurası yükseklik olduğu için 2 artı. 1, 2, 3, 4 ve bu da bu şekilde. Bu mavinin arkadaşlar aldığı yol. 4, 8, 10, 12, 13. Demek ki mavi 13. Kırmızıya gelelim hocam. Kırmızı bakalım. Hocam zaten burası şuradan şuraya kadar arkadaşlar bakın 1, 2, 3. Burası 3. Bakın şuradan şöyle hesaplıyorum arkadaşlar. Şurada bir dik üçgen var ya. 3, 4, 5. Demek ki burası 5. Buraya bakalım. Buradan arkadaşlar ne gelecek? Yine aynısı. Bakın 3, 4. Burası 5. Yine 5. Burası da 1. 5, 5 daha 10. Birden de buradan da 11. Yani arkadaşlar mavinin aldığı yol 13. Kırmızının aldığı yol 11. Ve fazlalık 2 santim olarak ya da 2 birim bulunur diyeceğiz. Şuradaki 3, 4, 5'i arkadaşlar görmediyseniz bakın şuradaki 3, 4, 5'i görmediyseniz şöyle de bakabilirsiniz. Bakın şöyle. Hocam burası 3, 1, 2, 3, 4. Burası 3, 4. Burası 5. Burası da 5 zaten. Cevap bu şekilde geldi. Dördüncü sorumuza gelelim. Bir katlama sorusu. Demiş ki ABCD dikdörtgende O noktası dikdörtgenin ağırlık merkezidir. Aa, çok güzel. Ağırlık merkezi olduğu için şöyle devam ettirelim. Şöyle devam ettirdiğimiz zaman şurasıyla şurası birbirine eşit. Devam edelim. ABK üçgeni AK boyunca arkadaşlar katlandığında B ile O kesişiyor. Bakın katlama sorularında katlanılan yerden açıortaydır. 90 derece buraya geldi. Uzunluklar değişmedi. Ve tekrardan burası da arkadaşlar şöyle geldi. Hatta burası da eşite eşit 90 derece al sana burası da çizgi diyebilirsiniz. Evet. Buna göre boyalı üçgenin alanının dikdörtgenin alanına oranı nedir? Boyalı. Şimdi ben buradaki alanıma S alanım dersem burası da S'tir. Burası da zaten S'tir. Nereden anlıyorum? Eşite eşit, eşite eşit. Buradaki alan şuradaki arkadaşlar ABC 3S ise yukarısı da 3S değil mi? Toplam nedir bakalım? Boyalı bölgenin alanı S. Boyalı dikdörtgen alanı da 6S. Benden istenilen 1 bölü 6. Cevabımız 5 şıkkı. Tamam. Geldik bir çizim sorusuna. Eren yapacağı etkinlik için aşağıda verilen adımları takip ederek geometrik çizim yapacaktır. AB kenarı BC kenarından daha uzun olacak şekilde bir ABCD dikdörtgeni çiziniz demiş. Tamam. AB kenarı BC kenarından daha büyük. Bir zahmet onu şöyle çizelim. Şöyle. Tam şöyle arkadaşlar şöyle.
Şuraya A dedim, şuraya B dedim, şuraya C dedim, şuraya da D dedim. Bakın AB kenarı BC kenarına daha büyük. Güzel, devam edelim. Dikdörtgen çiziniz. Demiş ki A merkezli. A merkezli arkadaşlar AB yarıçaplı. Tamam. AB yarıçaplı. Tamam. Şuradan şöyle bir tane çember geçecek. Bakın arkadaşlar şöyle. Yani şöyle bir tane AB yarı. Tamam, güzel. Şunu çizdik. Ondan sonra demiş ki AB yarıçaptır. Buna dikkat edelim. Yani A merkezli. Diyor ki DC'yi E noktasında kesiyor. Al sana burası E noktası. Bunu söyledik. D merkezli DC yarıçaplı bu sefer de arkadaşlar. Bu sefer de şöyle bir tane çember. Şöyle. Şöyle bir tane çember. Güzel. Bunu da çizdik bu şekilde. AB'yi F noktasında. AB'yi F noktasında. Al sana burası da F noktası. Tamam. A merkezli arkadaşlar. Bir de D merkez. Bunlara dikkat ediyor. Güzel. Devam edelim. DE'yi bana kaç vermiş? 12 vermiş. FB'yi bana 8 vermiş. Yani şurası. Hesaplamalarında BC'yi bulunuz demiş. Yani şuradaki uzunluk arkadaşlar X. Burası da X. Şuraya K dersem. Burası K artı 12 olduğu için burası da K artı 12 olması için buraya K artı 4 kalır mı arkadaşım? Evet, güzel, devam edelim. Ondan sonra buranın arkadaşlar şuranın yarıçap olduğunu ben biliyorum ya. 12 artı K değil mi? O zaman burası da 12 artı K olması lazım değil mi? Bakın şurası da 12 artı K. Burası da 12 artı K olmuş oldu. Güzel. Devam edelim, devam edelim. Başka ne yapılabilir? Buna bakalım arkadaşlar. Başka bir şey yapılabilir mi? Burası dedi ki K artı. Bakın şurası K artı. Arkadaşlar 12 mi? Burası K artı 12. Devam edelim. Devam edelim başka. Çünkü ikisi de yarıçaptır. Bunları arkadaşlar yarıçap olduğunu söyledik. Peki bana BC'yi sorduğu için BC acaba kaç olarak bulacağız bu şekilde? Arkadaşlar mecbur burada Pisagor yapacağız. Biraz uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Şurada bir Pisagor yapalım. Ve şurada bir Pisagor yapalım. Tamam mı? O zaman şöyle diyeceğiz. X kare x kare artı burada ne diyeceğiz arkadaşlar? 12'nin karesi eşittir. Buradan da k artı 12'nin karesi. Bunu söyleyeceğiz, tamam mı? Şimdi buraya bakalım. Buradan da x kare artı k artı 4'ün karesi eşittir. Buradan da k artı 12'nin karesi. Aslında bu ikisi birbirine eşit. O zaman yazalım. Diyeceğiz ki x kare artı 144 eşittir arkadaşlar. Şuranın yerine de x kare artı k artı 4'ün karesi yazalım. Peki şunu şuradan x kareler gitsin arkadaşlar. Buradan k'ya 8 değerini verdiğimiz zaman sağlıyor mu? Sağladı. Evet, şöyle k 8. K yerine 8 yazarsam Artık benim yarıçapım 20. Al sana şurası da 20. Tamam, artık yarıçap 20. Peki 12, 16, 20 özel üçgeninden benden zaten BC istediği için arkadaşlar cevap 16 gelmiş oldu. Tamam. Cevap D şıkkı geldi. Geldik bir sonraki sorumuza. 6'ya geldik. Bakalım 6. soruda bize ne demiş? Dik koordinat düzleminde ABCD karesi ve D doğrusu veriliyor. D noktasının koordinatları 2'ye 3 olduğuna göre D doğrusunun denklemi hangisidir demiş. Arkadaşlar şöyle. Bakın şuradan şöyle hemen eş üçgenler oluşturalım. Madem bu bir karedir ya. Şöyle yazdım. Hocam herhangi bir yerden şöyle başlayalım. Şurada 90 derece. Buraya alfa, buraya beta, buraya alfa, buraya beta, buraya alfa, buraya da beta diyelim. Hocam benim apsisim kaç? 2. Yani burası 2. Bakın alfanın gördüğü 2 ise alfanın gördüğü 2. Ordinatımız 3 olduğu için buraya 1 kaldım. O zaman beta'nın gördüğü 1 ise beta'nın gördüğü 1. Şuraya gelelim hocam. Buradan da arkadaşlar devam edelim. Başka ne var? Zaten arkadaşlar noktamız belli değil mi? D noktamız belli. D noktamız 2'ye 3. Bana ne lazım? Eğim lazım. Tanjant alfa. Buradan arkadaşlar tanjant alfa nedir? Tanjant alfa aslında buradan arkadaşlar eksi tanjant alfaya eşittir değil mi? Peki o zaman buradan ne gelir? Tanjant arkadaşlar alfa eksi 2'dir. Yani eğimimiz eksi 2. Eğimimiz eksi 2 ve arkadaşlar eğimimiz eksi 2 ve noktamız 2'ye 3 noktası olan bir doğru denkleminin şöyle yazacağız. Y eksi y birimiz. Y birimiz kaç? 3 eşittir. Eğim eksi 2 x eksi 2 yaptık. Şunu düzenlersek hocam. Buradan y eksi 3 eşittir. Eksi 2x artı 4. Şunu şu tarafa atalım. 2x artı y eksi 7 eşittir 0. Benim aradığım cevaptır. Yani benim için bu sorunun cevabı D şıkkı çıkmış oldu. Buradaki eğimden bakın tanjant alfa arkadaşlar. Bize zaten eğim burası normalde 180 eksi alfadır ya burası. Ben buradaki alfadan yola çıkarak arkadaşlar bunu buldum. Alfa bakın buradan alfa neydi? 2 bölü 1. 2 bölü 1 ama burada arkadaşlar şurası da alfa olduğu için burası negatif olacak. Doğrumuz bu şekilde olduğu için. Gelelim buna. Demiş ki ABCD eşkenar dörtgen. Bütün kenarlarımız eşittir değil mi eşkenar dörtgen? Eşit, eşit, eşit. Burası da eşit. Şunları gösterelim. Eşit, şu şöyle eşit, eşit, eşit. Tamam. Demiş ki kaç derece döndürmüş? 30 derece döndürmüşse o zaman burası 30 ise şurası da döndürme arkadaşlar sonucu 30 derece olur. Peki hocam burası kaça kaç? 75'e 75 ikizkenar geldi. Al sana 75. Peki şu açıyla şu açı birbirine eşit mi? Bu da 75 mi? Evet. Buyla bunun toplamı 180 olması için burası 105 mi? Evet. Devam edelim. Burası 75'ti. Değişmedi. Bu da 75. Şuraya kaç kaldı? 30. Şurası 105 artı 30 artı alfa eşittir 180. Burada ne yaptı hocam? 135 artı alfa eşittir 180'den alfa 45 derece olarak bulunur bu soru için. Cevap B.
Geldik 8. sorumuza. Eşit açı aralıklarıyla oluşan dönme dolabın A kefesine müşteri bindikten sonra sırasıyla BCD kefelerine müşteriler biniyor. Dönme dolabın A kefesine binen müşteriden sonra dönme dolap saat yönünde 225 derece, yani şöyle arkadaşlar 225 derece dönüyor. Buna göre demiş ki dönme dolap saat yönünde 225 derece döndürüldüğünde hangi kefeye müşteri biner demiş. Şimdi arkadaşlar bakın A kefesine binmiş değil mi? Buradan şimdi toplamda kaç tane var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 360'ı ben 8'e böldüğüm zaman her biri arası arkadaşlar 45 derece. Bakın 45 buraya döndü. Burası 45. Ondan sonra burası 45. Ondan sonra burası 45. Kaç yaptı? Burası da 45. Değil mi? Şöyle yanlışlık oldu. Şurası 45'e 45 dedik. 45 burası 45. Şuradan şuraya kadar 180. Bir tane daha dönecek burası. Yani buradan buraya kadar kaç derece oldu arkadaşlar? Tabii ki de 225. A noktasında A kefesine binmişti. Buradan buraya kadar demek ki arkadaşlar hangi kefeye müşteri biner? Tabii ki de F noktasına müşteri binecek. 225 derece döndürüldüğü için. Geldik 9'a, bir katlama sorusu arkadaşlar. ABC üçgeni AB 8 birim, AC 6 birim. Şekil 1'deki ABD üçgeni AD boyunca katlanıyor ve şekil 2 elde ediliyor. Buna göre ACB noktalar doğrusal olduğuna göre boyalı bölgenin alanının ABC üçgensel bölgenin alanına oranı. Katlama sorularında arkadaşlar katlanılan yerden açıortaydır. Uzunluklar değişmiyor. Bakın eski haline getiriyorum şöyle. Burada herhangi bir değişim yok. Bakın burası ne oldu? Açıortay. Peki ve katlandığı için şuradaki uzunluk şuraya geldi. Peki hocam şurası 8'di. Ondan sonra arkadaşlar AC'yi bana 6 vermiş. Bakın AB burası ya. AB buraya geldiği için tamamı 8 olması için buraya kaç kaldı? 2 kaldı. Ve katlama sorularında şunu dedik. Katlanılan yerden açıortaydır. Uzunluklar değişmiyor. Bakın katlandığı için açıortay. Şu uzunluk şuraya geldi. Pek değişmedi zaten. Peki 2'ye 2 S'lik alan gelirse 6'ya 6 S'lik alan, 8'e de 8 S'lik alan gelmez mi? Peki bana ne demişti? Boyalı bölgenin alanın, yani 2 S'lik alanın ABC'nin alanına oranı. ABC arkadaşlar burası zaten 8A'ya 6A'ydı. Yani 14 pardon S demişiz. Arada çok A'yı kullanıyoruz. Buradan da S'ler gider. Yani cevabımız 1 bölü 7 olarak bulunur. Benim için bu sorunun cevabı E şıkkı çıktı. Son sorumuza geldik. Bakalım burada şair ne demiş bu sefer. Demiş ki arkadaşlar şöyle. Kemal birbirine paralel taban ile tavan arasını birinci konumunda taban ve tabanlar üst üste gelecek şekilde 10 tane. Buradan buraya kadar 10 tane. Tamam.
Ondan sonra ikinci konumda yan yüzeyleri üst üste merkezleri doğrusal olacak şekilde 15 tane eş dairesel dik silindirle dolduruluyor. Buna göre silindirin yarıçapının yüksekliğine oran nedir? Silindirin yarıçapının yüksekliğine oran. Güzel. Hocam ben şuradaki yarıçaplara şöyle R'ye R dersem. O zaman çap ne olur? 2R. Toplamında kaç tane vardı arkadaşlar? 15. 15 çarpı 2'den burası ne olur? 2R diyelim. Burası 30 tane R oldu. Peki şuraya baktığımız zaman şuranın arkadaşlar ne diyelim? Yükseklik mi? Şuraya da K desek burası ne olur? 10 tane K olur. O zaman şunu söyleyeceğim. 30 tane R eşittir 10 tane K. Şuradan sıfırlar gitse demek ki K arkadaşlar 3 tane R'dir. Peki devam edelim bakalım ne istiyor bizden. Silindirin yarıçapı. Silindirin yarıçapı arkadaşlar nedir? R miydi? Yarıçapının yüksekliği de 3R değil mi? R'ler gitsen yani K 3R bulmuştum ya. O zaman cevap bu soru için 1/3 yani B şıkkı olarak bulunur. Evet arkadaşlar bu şekilde 5. TYT denemesini de sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.